Bazı şeylerin söylenmemesi daha iyidir. Ancak daha da fazlası paylaşılmaması en iyisidir. Çağlar boyunca güçlü bireylerin, krallıkların ve imparatorlukların yükselişi ve çöküşü genellikle açığa çıkan tek bir sırra bağlı olmuştur. Sırlar hem kalkan hem de kılıç görevi görerek bizi korur ya da yıkımımıza yol açar. Peki ya bazı sırlar o kadar hayati, o kadar önemlidir ki asla kimseye açıklanmamalıdır? Kadim Stoacılar bu sırları iyi biliyorlardı ve kendilerini zarardan koruyan ve saygınlıklarını muhafaza eden bir sessizlik ve ketumiyet disiplini uyguluyorlardı. Bu videoda bir stoacı olarak sır olarak saklamanızı ve asla kimseye açıklamamanızı önerdiğimiz 10 konuyu ele alacağız. Hepsi çok önemli ve birbiriyle bağlantılı. Bu yüzden nedenini öğrenmek için videonun sonuna kadar bizi izlemeye devam edin. Karşılaştığınız her yüzün arkasında bazıları yüksek sesle söylenen ancak çoğu gizli tutulan bir hikayeler evreni vardır. Zorluklardan ve kişisel mücadelelerden örülmüş bu sessiz anlatılar genellikle muazzam bir güce sahiptir. Neden mi? Çünkü bizi şekillendirir, bakış açılarımızı şekillendirir ve sınırlarımızı zorlarlar. Ancak en sert çeliğin en kızgın ateşte dövülmesi gibi biz de bu içsel savaşlarla dövülürüz. Epiktetos, başınıza ne geldiğinin değil, bunlara nasıl tepki verdiğinizin önemli olduğunu bize incelikle hatırlatır. Bu sözlerin içinde düşüncelerimizle savaştığımız, dünyanın bilmediği yüklerle ağırlaştığımız sayısız anın yankısı vardır. Şimdi, bu her şeyi içimize atmamız gerektiği anlamına mı geliyor? Hayır. Ama bu kime ve ne zaman güveneceğimizi ayırt etmekle ilgilidir. Gördüğünüz gibi herkes duyabilir ama hepsi dinlemez ve daha azı da anlar. Bu savaşları açığa vurmayı seçmek bir ayrıcalıktır ve kişi dikkatli davranmalı, yalnızca güven ayrıcalığını kazanmış olanlarla paylaşmalıdır. Günümüzde özellikle sosyal medya platformlarının her yerde bulunmasıyla birlikte hayatı açık bir şekilde yaşama dürtüsü her zaman mevcut. Herkes her şeyi paylaşıyormuş gibi geliyor ancak seçici paylaşımda muazzam bir güç var. Bazı savaşların sadece size ait olmasına izin verin. Onlar sizin dayanıklılığınızın bir kanıtı, kişisel bir onur madalyasıdır ve teselliyi başkalarında aramak insan doğasında olsa da teselli sizindir. Unutmayın ki her kulak sizin şarkınızın derinliğine göre ayarlanmamıştır. Bazen mücadelelerinizin müziği en iyi kendi kalbinizin sessiz mabetlerinde takdir edilir. Ne de olsa Stoacıların inandığı gibi gerçek dönüşüm genellikle sessizlikte gelişir.
2. Kendinden şüphe duymanın fısıltıları, hiçbir kararın eşiğinde durup da belirsizliğin kısık sesleri tarafından geri çekildiğiniz oldu mu? Bu yumuşak fısıltılar, yeterince iyi miyim? Ya başarısız olursam? Zihnin gizli sakinleri bizi potansiyelimizden uzaklaştırıyor mu? Birilerinin onları çürüteceğini umarak bu güvensizlikleri haykırmak cazip gelse de bir stoacı en azından tamamen kabul edilip ele alınana kadar onları korunaklı tutmanın ciddiyetini anlar. Neden diye mi soruyorsunuz? Çünkü sizi rahatsız eden dışsal olaylar değil, onlar hakkındaki kendi yargılarınızdır. Stoacılığın kadim koridorlarından ödünç alınan bu içgörü, iç diyaloglarımızı dünyaya duyurmak yerine onlarla yüzleşmenin dönüştürücü bir deneyim olabileceğini öne sürüyor. Dünya, özellikle de mevcut haliyle, genellikle güvensizliklerimizi büyütmenin bir yolunu bulur. Kendinizle ilgili bir kuşkunuzu paylaşıyorsunuz ve birdenbire çoğu birbiriyle çelişen ve kafa karışıklığı kakofonisine katkıda bulunan bir tavsiye yağmuru başlıyor. Bunun yerine farklı bir yaklaşım benimsemeyi düşünün. İç gözlemin sessiz arenasında bu fısıltılarla etkileşime geçin. Bırakın sizin anlayışınız merhem olsun, sayısız başkalarının fikirleri değil. Bu seslere meydan okuyun, onlarla sohbet edin, hatta belki de onlarla akıl yürütün. Her duygunun hızla kamusal bir gösteriye dönüşebildiği günümüzde, özellikle de kendinden şüphe duyan asi sesleri ehlileştirirken, yalnızlığa değer vermenin eşsiz bir gücü vardır. Onların sizin tüm dikkatinize ihtiyacı var, dünyanın değil. Bir teknenin batışını seyretmeleri için seyircileri davet etmektense, önce teknedeki sızıntıları özel olarak onarmak daha akıllıca değil midir? 3. Gelecek planlarınız. Hiçbir sonraki adımınızı merak eden bir başkasının bakışlarının ağırlığını üzerinizde hissettiniz mi? Gelecek planlarınızın yemek masasında gevezelik konusu olmasına izin vermek yerine, onlara sessiz bir vakarla tutunmanın son derece güçlendirici bir yanı vardır. Özlemleriniz, hayalleriniz ve hırslarınız değer vermeniz gereken şeylerdir. Her ayrıntıyı açıklamayarak gizem ve öngörülemezlik unsurunu korumuş olursunuz. Herkesin paylaşmaya çok hevesli olduğu bir çağda yaşıyoruz ancak kartlarınızı kapalı tutmanın, eylemlerin kelimelerden daha yüksek sesle konuşmasına izin vermenin gücü vardır. Tarih, planlarıyla vaktinden önce övünen ancak daha sonra planlarının çöküşünü izleyen sayısız birey örneği sunmaktadır.
Napolyon Bonaparte'ı ele alalım. Askeri dehası benzersizdi. Ancak aşırı güveni, yayınlanmış planları ve rakiplerini hafife alması çoğu zaman onun aşil topuğu oldu. Waterloo Savaşı, çok fazla şeyi açığa vurmanın kişinin çöküşüne yol açabileceğine dair dokunaklı bir hatırlatma işlevi görür. Benzer şekilde Howard Hughes gibi iş dünyası patronları da girişimlerini gizli tutmakla ünlüydü. Rakiplerinin her zaman bir adım geride olmasını sağlarlardı. Bu, öngörülemezliğin gücüne ve ketumluğun stratejik avantajına dair bir derstir. Bugün her zamankinden daha fazla bağlantı halindeyiz ve sosyal platformlar bizi her niyetimizi duyurmaya teşvik ediyor. Ancak metanet bize geri adım atmanın, daha ölçülü bir yaklaşım benimsemenin değerli olduğunu hatırlatıyor. Gelecek planlarınızı gizli tutarak yapmayın. Sadece hırslarınızı korumakla kalmaz, aynı zamanda kendinize dış baskı olmadan uyum sağlama ve değişme özgürlüğü de verirsiniz. Seneca'nın bilgeliğinin düşüncelerimize kusursuz bir şekilde dokunduğu gibi, bir kişi hangi limana yelken açtığını bilmiyorsa hiçbir rüzgar elverişli değildir. Bu, rotamızı belirlememiz ancak bunu yalnızca gerektiğinde ve çoğunlukla kendimizle paylaşmamız için ikna edici bir hatırlatmadır. Geleceğinizi yakın tutmak korktuğunuz ya da emin olmadığınız anlamına gelmez. Aksine dünyanın dinamiklerine dair güçlü bir anlayışa işaret eder. Gizliliği sır olsun diye saklamıyorsunuz. Yolculuğunuzun kutsallığını koruyor, dünya adımlarınıza tanık olduğunda banların kararlı, bilinçli ve her zaman bir adım önde olmasını sağlıyorsunuz. 4. Aşırı rahatlığın cazibesi mantığa aykırı görünebilir, ancak konforun dışına düzenli olarak çıktığımızı bir sır olarak saklamanın doğasında bir bilgelik vardır. Her zorluğu, normlarınızın dışındaki her girişimi paylaştığınızda niyet genellikle değişir. Birdenbire onaylanma arayışına girersiniz. Bu kadar cesur ya da gözü pek olduğunuz için alkışlanmak. 4. Aşırı rahatlığın cazibesi mantığa aykırı görünebilir, ancak konforun dışına düzenli olarak çıktığımızı bir sır olarak saklamanın doğasında bir bilgelik vardır. Her zorluğu, normlarınızın dışındaki her girişimi paylaştığınızda niyet genellikle değişir. Birdenbire onaylanma arayışına girersiniz.
Bu kadar cesur ya da gözü pek olduğunuz için alkışlanmak. Ancak stoacı yaklaşım dışsal onaylamayla ilgili değildir. İçsel gelişimle ilgilidir. Bir dahaki sefere kitap okumak için bir saat erken kalkmaya karar verdiğinizde ya da kendinizi canlı hissetmek için yağmurda yürümeyi seçtiğinizde belki bunu kendinize saklayın. Bu bir gösteri değil, kişisel bir yolculuk. Marcus zaman içinde fısıldadı. Bu görünüş uğruna mı yoksa gerçek bir ilerleme için mi? Tarihi kayıtlar Büyük İskender'den ve onun eşsiz fetihlerinden bahseder. Ama o bile toplayabildiği lüksler arasında yerde uyur ve askerleriyle aynı tayınları yerdi. Bunu gösteriş için değil, hayatın gerçeklerini kendine hatırlatmak ve lüks ve konforun sisinde kaybolmamak için yapardı. Büyük ordulara liderlik etmiyor olabiliriz. Ancak savaşlarımız gerçek, zorluklarımız daha az önemli değil. Konforun çoğu zaman bir tık ötede olduğu hızla değişen dünyamızda, dağları şekillendirenin rüzgar, yağmur ve yokuş yukarı yollar olduğunu unutmayın. Benzer şekilde zorluklarımız, özellikle de sessizce kucakladıklarımız bizi şekillendirir. Konforun tadını çıkarmak sorun değil ama bilinmeyene doğru gizli gezintiler yapın. İşte orada kendimizin var olduğunu unuttuğumuz versiyonlarını buluruz. 5. Kırılganlıklarınız ve zayıflıklarınız, her kahramanın bir aşil topuğu olduğu söylenir. Güçlerine rağmen onların felaketi olabilecek kırılgan bir nokta. İnsanlar güzel ve kusurlu doğaları gereği güçlü ve zayıf yönlerden oluşurlar. Bu kırılganlıklar ruhumuzun ham, hassas kısımları maruz kalmayı değil, korunmayı hak eder. Mesele onları saklamak ya da inkar etmek değil, onlara hak ettikleri saygıyla yaklaşmaktır. İnsan olaylardan değil, onlara bakış açısından etkilenir diye mırıldandı Epiktetus'u anımsatan bir ses. Bizi tanımlayanın kırılganlıklarımız değil, onlara bakış açımız olduğunu öne sürerek. Kırılganlıkları kucaklamak önemlidir. Bunlar geçmiş yaraların, alınan derslerin ve hatta gelecekteki savaşların korkusunun işaretleridir. Ayrıca son derece kişiseldirler. Bunları yayınlamak bizi dış yargılara açık hale getirebilir. Bu da bazen kendi anlayışımızı veya kabulümüzü çarpıtabilir. Bu noktaları özel olarak kabul ederek kendimizi güçlendirir, istismar edilmemelerini veya yanlış anlaşılmamalarını sağlarız. Bu bize onlar üzerinde çalışma, onları zayıf noktalardan büyüme alanlarına dönüştürme şansı verir.
Tarih boyunca pek çok şahsiyet zayıf noktalarının son derece farkındaydı. Ancak bunları caydırıcı olmaktan ziyade motive edici olarak kullanarak kendilerine yakın tutmayı tercih ettiler. Örneğin Abraham Lincoln çok sayıda başarısızlıkla karşılaşmış ve melankoli nöbetleriyle mücadele etmiştir. Bu mücadeleleri kamuoyuna duyurmak yerine onları içselleştirerek empati ve liderliğini şekillendirmelerine izin verdi. Julius Caesar'ın kırılganlığı ise yakın müttefiklerine olan güveniydi ve Mart'ın İdes'inde trajik sonuyla sonuçlandı. Bu tarihi olaylar kırılganlıklarımızın farkına varmanın, onları özenle ele almanın ve felaketimiz olmamalarını sağlamanın önemini vurgulamaktadır. Bugünlerde aşırı paylaşım norm haline geldi. İnsanın içini dökmesi, her şeyi ortaya dökmesi yönündeki baskı bunaltıcı olabiliyor. Yine de seçici sessizlikte güç vardır. Kırılganlıklarınızın farkına varın, onlara değer verin, üzerinde çalışın. Ancak dünyanın incelemesi için onları ortaya dökmek zorunda hissetmeyin. Kitabınızın bazı sayfalarını kapalı tutmanızda sorun yok. Ne de olsa gizemlerin kendine has bir cazibesi vardır ve güç bazen okunmadan bırakılan bölümlerde yatar. Altın, kişisel şikayetleriniz. Kin gütmenin zehir içip karşınızdakinin yok olmasını beklemek gibi bir şey olduğunu söylerler. 6. Omuzlarda ağır bir yük, kulakta sürekli bir uğultu ve çoğu zaman faydasız bir çabadır. Bununla birlikte bir stoacı olarak kişisel şikayetleri içsel olarak işlemeyi seçmek, içsel dengeyi ve kendine hakim olmayı teşvik eder. Her kızgınlığınızı dışa vurmamayı seçerek içsel bir dayanıklılık geliştirirsiniz. Enerjinizi dışarıya saçmadan sorunlarla içsel olarak başa çıkmayı öğrenirsiniz. Bu bir zamanlar bizi üzen şeyler değil, şeyler hakkındaki yargılarımızdır diyen Epiktetus'u anımsatan bir dokunuştur. Bunu bir düşünün. Her sıkıntınızı veya hayal kırıklığınızı paylaştığınızda yalnızca olumsuzluğu sürdürmekle kalmaz, aynı zamanda duygularınız için ince bir şekilde onay ararsınız. Kendinizi tutarak, iç gözlem yaparak kendinize sorgulama zamanı tanırsınız. Bu şikayet geçerli mi? Bunu kontrol edebilir miyim? Ruh halimi etkilemeli mi? Bu tür bir iç gözlem genellikle şikayetlerimizin çoğunun geçici olduğunu ve enerjimize değmediğini fark etmemize yol açar. Geçerli olanlar içinse onları sadece tartışmak yerine doğrudan ele almak çok daha tatmin edici ve üretken olabilir.
Zamanın koridorlarında geriye doğru baktığımızda, kişisel şikayetlerinin kendilerini tüketmesine izin verenlerin hikayelerini ortaya çıkarıyoruz. Sonuçta kendi zararlarına. Aaron Burr ve Alexander Hamilton'ın trajik hikayesini düşünün. Karşılıklı düşmanlıkları ölümcül bir düello ile sonuçlandı. Yıllar süren kamusal ve kişisel husumetlerin bir sonucu olarak her iki adam da bunun bedelini ağır bir şekilde ödedi. Hamilton hayatıyla, Burr ise itibarıyla ve daha sonra yaptığı seçimler üzerine kendi melankolik düşünceleri. Onların hikayesi, kişisel kinlerin kişinin eylemlerini belirlemesine izin vermenin sonuçlarına dair keskin bir hatırlatma işlevi görür. Günümüzün hızlı tempolu toplumu bizi genellikle bir terapi biçimi olarak içimizi dökmeye itiyor. Ancak stoacılık bunun tam tersini tavsiye eder. Şikayetleri içsel olarak ele almak, köklerini anlamak ve düşüncesizlik yerine bilgelikle hareket etmekle ilgilidir. Bir dahaki sefere o tanıdık sıkıntıyı hissettiğinizde durun, derinlemesine düşünün. Kendinize bu şikayeti dile getirmenin bir şeyi değiştirip değiştirmeyeceğini ya da sadece ortalığı karıştırmaya hizmet edip etmeyeceğini sorun. Çünkü bazen sessizlik en güçlü yanıttır ve barış nihai zaferdir. 7. Kişisel başarılarınız ve kazanımlarınız. İster büyük ister küçük olsun, bir şeyi başarmanın sessiz bir tatmini vardır. Yine de modern dünyanın koşuşturması çoğu zaman bizi bu anları yayınlamaya zorlar. Ancak stoacı yol bizi başarılarımızı dışarıdan onaylatmak yerine içsel olarak kucaklamaya ve değer vermeye çağırır. Neden mi? Çünkü içten gelen onay sürdürülebilirdir. 7. Kişisel başarılarınız gerçektir. Başarıların yayınlanması bazen önemlerini azaltabilir ve derin kişisel dönüm noktalarını sadece sohbet konularına dönüştürebilir. Bu, başarıları sevdiklerinizle paylaşmanın keyfini azaltmak için değildir. Bu, her zaferin bir izleyici kitlesine ihtiyacı olmadığının farkına varılması için bir çağrıdır. Bu, sevinci paylaşmak ile onaylanma arayışı arasındaki farkı bilmekle ilgilidir. Kendi gelişimimizi ve başarılarımızı içselleştirip derinden takdir ettiğimizde kendimize güvenir, gücümüzü içimizden alırız. Bu kendine güven, bizi dışarıdan gelen övgü ve eleştirilerin öngörülemeyen gelgitlerinden koruyan bir kalkandır. Tarih, başarılarını çatılardan haykıran ancak öngörülemeyen sonuçlarla karşılaşanlara dair pek çok hikaye sunar. Ikarus efsanesini ele alalım. Gerçek bir tarihi figür olmasa da bu hikaye çağları aşan insan doğasına dayanmaktadır.
Uçmanın heyecanıyla kovuşan Ikarus, babasının uyarılarını hiçe sayarak güneşe çok yaklaştı. Balmumundan kanatları eridi ve denize düştü. Kibri, gurur ve tanınma uğruna sınırları zorlama ihtiyacı onun felaketi oldu. Başarıyı alçak gönüllülükle kucaklamak onun önemini küçültmez, onu güçlendirir. Sürekli bağlantı halinde olan modern çağ benzersiz zorluklar ortaya çıkarıyor. Ama aynı zamanda fırsatlar da sunuyor. Bir dahaki sefere bir şey başardığınızda bir an durun, bunu hissedin, değerini bilin, sonra da bunu kiminle paylaşacağınıza karar verin. 8'in. Kalbinizin sessiz arzuları, hiç kalbinizin küt küt atmasına neden olan küçük, görünüşte önemsiz bir şeye rastladınız mı? Belki de bir kenara sakladığınız bir hayal, yeni bir enstrüman öğrenmek ya da yağmur altında dans etmek gibi basit bir arzu. Bu küçük kişisel özlemler genellikle fısıltı olarak kalır ve günlük hayatımızın kakofonisi içinde kolayca boğulur. Bu kısacık anları, bu küçük tutkuları başkalarıyla paylaşmak istemek oldukça doğaldır. Küçük bir ses bize paylaş ve gerçek olsun der. Ama öyle mi? Çoğu zaman bu hayalleri vaktinden önce dile getirmek, başkalarının sorulmamış fikirleri tarafından çiğnenmelerine yol açabilir. Herkes neden ukulele çalmayı öğrenmek istediğinizi ya da neden aniden bahçeyle uğraşmaya başladığınızı anlamayacaktır. Ve bu tamamen normaldir. Sessiz bir stoacı filozofun bir zamanlar söylediği gibi yüzyıllar boyunca bilgeliğini sürdüren, kalbe fısıldanan hayaller ruh içindir, kalabalık için değil. Tarihe baktığımızda saygıdeğer filozof Sokrates'in düşüncelerini hiçbir zaman kaleme almadığını görüyoruz. Onun hakkında bildiklerimizin çoğu öğrencisi Platon'dan gelmektedir. Ancak burada ilgi çekici bir şey var. Sokrates'in doğrudan yazılarının olmaması, onun gerçek inançları ve kişisel arzuları hakkında gizemli bir hava yaratıyor. Ne gibi küçük arzular besliyordu? Asla bilemeyebiliriz ve işin güzelliği de burada. Bu, her şeyin gözler önüne serilmesi gerekmediğine dair güçlü bir hatırlatmadır. Bazı hazineler en iyi göğse yakın tutulur. Bugün her şeyin sergilendiği bir dünyada henüz paylaşmadığınız hayallerinizin tadını çıkarmak için bir dakikanızı ayırın. Bırakın onlar kalbinizin sessizliklerinde büyüsün ve dünyayla yüzleşecek kadar güçlendiklerinde bir dakikanızı ayırın.
Hem alkışlarla hem de eleştirilerle yüzleşmek için sonra belki de onları serbest bırakın. O zamana kadar onları koruyun. Çünkü onlar sizin gizli gücünüz, sessiz umut şarkınızdır. Onlar sizin koşullarınızda, sizin hızınızda gerçekleşmeyi bekleyen sihirdir. 9. Kişisel gelişiminiz. Bir tırtıl koza ördüğünde içinde dış dünyaya görünmeyen derin bir dönüşüm meydana gelir. Bu tırtılın her küçük ilerlemeyi yayınlama ihtiyacı hissettiğini hayal edin. Bu sadece dikkat dağıtmakla kalmaz, metamorfozunu bile engelleyebilirdi. Bu doğa harikası gibi kişisel gelişimin ayrıntılarını kendine saklamanın da yadsınamaz bir kutsallığı vardır. Kendinizi geliştirmeye yönelik attığınız her adım, yeni keşfettiğiniz her anlayış veya kendini gerçekleştirme bir hazinedir. Ama işin püf noktası şu, tüm hazineler sergilenmek için değildir. Bazıları hissedilmek, varlığınızın derinliklerinde yankılanmak içindir. Şimdi bu mutlak sessizliği savunmak değildir. Paylaşmak tedavi edici, hatta başkaları için motive edici olabilir. Ancak Stoacılar düşünmenin ilan etmekten daha önemli olduğunu vurgulamışlardır. Bilgeliğini kelimelere döken Seneca bir keresinde şöyle demişti: Yaşadığın sürece nasıl yaşanacağını öğrenmeye devam et. Nasıl yaşadığınızı herkese anlatmaya devam edin demediğine dikkat edin. Hayatı belgelemenin neredeyse ikinci doğa haline geldiği bir zamanda yaşıyoruz. Bir düşünceyi tweetlemek, Instagram'da kişisel bir dönüm noktasını paylaşmak ya da içsel mücadeleler hakkında vlog çekmek için acele etmek, bazen deneyimin özünü gölgede bırakabilir. Paylaşmadan önce durun. Kendinize sorun, bu onaylanmak için mi yoksa gerçek bir bağlantı için mi? Aradaki fark önemlidir. Bir kez daha Stoacılardan yola çıkarak ve belki de Marcus Aurelius meditasyonlarını yansıtarak temel bir farkındalık vardır. Evren dönüşümdür, hayat fikirdir. Dönüşüm son derece kişisel bir yolculuktur ve bu konuda pek çok görüş vardır. Kişisel gelişimin engin sularında gezinirken bazen her dönemeci duyurmaktansa sessizce kürek çekmek daha güçlüdür. Nihayetinde nihai varış noktası, yani evrimleşmiş benliğiniz, herhangi bir güncellemenin yapabileceğinden daha yüksek sesle konuşacaktır. 10. Duygularınızın yumuşak gelgitleri. Hayatın tuvali mutluluk, üzüntü, sevgi, öfke ve sayısız diğer duygunun geniş vuruşlarıyla boyanmıştır.
Günümüzde özellikle de gerçek zamanlı durum güncellemeleri ve hikayeler çağında duygularımızı alenen kollarımıza takmak yaygın olsa da bazı duyguları yakın tutmanın sessiz bir gücü vardır. Kısıtlama eylemi bastırma ile ilgili değildir. Daha ziyade duyguların son derece kişisel deneyimler olduğunu, genellikle karmaşık ve çok yönlü olduğunu anlamakla ilgilidir. Onları gerçek zamanlı olarak paylaşmak her zaman gerçek özlerini yakalayamayabilir ve bazen dış dünya ham duygulara karşı nazik değildir. Bir stoacının bize incelikle hatırlatabileceği gibi, duygular yumuşak bir şekilde tutulduğunda kendi ritminde ortaya çıkar ve aceleyle gözden kaçırdığımız katmanları ortaya çıkarır. Roma İmparatoru olan ünlü Stoacı Marcus Aurelius'u düşünün. Onun derin duygularla dolu kişisel düşünceleri bugün meditasyonlar olarak bildiğimiz özel notlarında yer alıyordu. Bunlar halka açık büyük bildiriler değil, kendisine yönelik samimi düşüncelerdi. Her iç gözlem anını kamuya açık bir şekilde sergilemekten çekinmesi bize kendi yaşamlarımıza bir ayna tutuyor. Dışarıya yansıtmadan önce duygularımızla gerçekten oturmak için ne sıklıkla duraklıyoruz? Günümüz dünyası hızlı tepki vermeyi övüyor. Ancak unutmayın ki duyguları paylaşmadan önce onları gerçekten anlamak için durup beklemek bilgeliktir. Her şey hemen bir paylaşım ya da hikaye gerektirmez. Bazı duygular korunduğunda ve üzerinde düşünüldüğünde daha derin anlayışlara dönüşür veya tamamen başka bir şeye dönüşür. Bu nedenle bir dahaki sefere duygular kabardığında belki de onlara alan açın, nefes almalarına izin verin. Ne de olsa bunlar hayatın uçsuz bucaksız manzarasında sizin kişisel yolculuğunuzdur ve her yolculuğun bir izleyiciye ihtiyacı yoktur. Bazıları en iyi yalnız seyahat edilir, sadece kalp gerçekten istediğinde paylaşılır. Bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Desteğiniz, dünyanın her köşesine aydınlatıcı içerik getirmeye devam etmemizi sağlayan temel taşımızdır. Daha fazla araştırılmasını istediğiniz bir konu veya fikir varsa yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Size daha da derin içgörüler sunma misyonumuzu besleyen şey budur. Ve elbette bugünün içeriğinde değer bulduysanız bize bir beğeni verin ve abone ol düğmesine basın. Bilgi alevini birlikte parlak tutalım. Gitmeden önce günlük rutininizde gizleniyor olabilecek anti-stoacı alışkanlıklarla ilgili bu videoya göz atın.